Yatalım mı? Biraz bekleyebilir.
Lan pis serseri, burada et filan satılmıyor, tamam mı? Belki satılıyordur ama ben senin gibi aptallarla zaman harcamaya gelmedim buraya.
Ne oldu bebek?
Ben senin...
Yapmayın. Bıçağın ete saplandığı andaki o korkunç zevki hiç özlemediğinizi mi söylüyorsunuz? O kanın kokusunu, o heyecanı, ölüm tutkusunu.
Söyleyin Bay Joe, Bayan Katie...
Kate.
Henry.
Joe.
Tamam.
Kate.
Anladım.
Üzgünüm.
Derini kartonsuz yemeyi çok seviyorum.
Ben de öyle ama bu meretleri kullanmazsam ellerim yapış yapış oluyor.
Ve Tanrı plastik çatalı icat etti.
Öyle mi? Acaba Tanrı Tayvan'da mı yaşıyor?
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Kimdi bu Joe?
Duştayken mi?
Nasıl istersen.
Aa, duştayken yapmaya bayılıyorum.